Merhaba çocuklar. Bugün sizlere ukuleleyi tanıtacağım. Ukulelenin ben getiriyorum okula, öğrencilerim görüyorlar gerçi. İki bölgesi var aslında. Ukulele gitarın küçüğü, gitar ailesinde. Şu bölgesine gövde deniyor. Burada bir boşluk var görüyorsunuz. Bu gövdenin içinden sesin oluşumunu sağlıyor bu gövde, bu boşluk sayesinde. Çünkü tellere buradan vurduğumda içeride titreşiyor ve sesin biraz daha güzel bir şekilde odada dağılmasını sağlıyor. Bu bölüme klavyesi deniyor, sapı enstrümanın. Burada dikkat ederseniz çizgilerle birbirinden ayrılmıştır. Çünkü burada her bir bastığım nokta ayrı bir sese denk geliyor. Yaklaştıkça, gövdeye doğru yaklaştıkça sesler inceliyor gitgide. Burada da sapın son bölümünde de kulakçıklar var. Bu kulakçıklarla da ukulelenin akordunu yapıyoruz. Yani sesleri birbirine uyumlu, güzel hale getiriyoruz. Ukulele'de yaklaştırayım şöyle 4 tane tel var. Çok dikkatli bakarsanız en kalın tel hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Evet, bu. En üstten ikinci değil mi? Normalde bütün müzik aletlerinde dizilim kalından inceye doğru giderken ukulele'de bu durum biraz farklı. Ukulele'de en kalın ses ikinci, ortada kalmış durumda. Ondan biraz daha incesi üçüncü tel. Ondan biraz daha incesi ilk tel. En ince ses en altta. Bu da ukuleleye daha egzotik bir tını katıyor. Örnek. Bu da bir örnek kadans çalımıydı. Bir sonraki videoyu bekliyorum sizi. Görüşmek üzere.